Arkadaşlar ben bunu açmayı, açmayı karar verdim.
Ne aldın peki İkra, ne o? Gösterir misin bize de?
Boyası.
Bakalım neymiş bu?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bam bim bam bim bam bim. Bugün birkaç hafta sonra arkadaşım doğum günü. Bu benim postişim ve bu kardeşim. Burada onun, e, onun doğum günü hediyeleri var.
Stefi'nin değil mi bu?
Steffi'nin evet, onu buraya koy. Bütün hediyeler burada. Bununla böyle, bu, bununla falan süsleyeceğiz mi? Ben hepsini böyle koyuyorum. Hepsiyle süsleyeceğiz.
Bakalım İkra'nın saç boyaları nasıl?
Saç boyaları. Hepsini şu an yapabiliriz. Hemen. Bekle, hepsini göster. Aa, bugün bir sürü alışveriş yaptık. Kocaman çanta aldık. Göster anne. Ben saçımı alıp boyamaya baş.
Ben yapayım mı?
Yok. Oluyor mu?
Hangi rengi yaptın? Abu şey.
Em, şey.
Çağırırım seni iki dakikaya. İnersin.
Em, yok, bu olmuyor arkadaşlar. Ben pembeyi aldım. Pembeyi aldım. He, hazırım. Hazırım. Gülmeyin bak.
Bakayım.
Şahane. Ben muhteşem rockçıyım. Cancık Ceyda.
<laughs> Onun taklidini mi yapıyorsun?
<laughs> Uyumayacağım. Bütün gece TikTok çekeceğim. Soz et.
<laughs>
<laughs> Bunu da ayrı bir TikTok.
Saçına bakayım. Saçına bakayım. Saçına bakayım saçına. İkra, ne düşünüyorsun Ecrin'in saçıyla ilgili?
Güzel.
Sana da yapalım mı?
Ve şimdi bir tane oyunumuz daha var. Onu göstermeyeceğim. Bu. Pimpon toplarıyla oyun.
Bunu baba, baba, babası yapar.
Ya bakın bu kalemi aldım, şimdi hemen deneyeceğim.
Bak orada bir kağıt var koltukta.
Evet biliyorum onun için. Bak istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Hı hı. Okula da bundan aldı ama söyleyelim. Şu an kırmızı. Kırmızı çıkmıyor. Mor yapıyorum. Kırmızı kapanıyor. Mor çıkıyor.
Anne böyle mor çıkıyor. Arkadaşlar bakın mor çıktı.
Evet.
Mor çıktı.
Hayır anne, bu buradaydı, böyle miydi?
İstediğim bir rengi daha alıyorum. Yeşil istiyorum.
Evet.
Yeşil alıyorum arkadaşlar.
Hayır.
Böyle yeşilim çıktı.
Kopmuş herhalde.
Evet kopmuş. Yeşilim çıkıyor. Ve siyahlar, siyah alıyorum. İstiyorum. Şu canım.
Kalp yapsana.
Siyah çıkıyor, tamam. Hangi renk olsun? Hmm, siz seçin hangi renk olsun?
Kırmızı.
Bence kırmızı. Yok yok, mor.
Mor. Mor denedik zaten ama.
Mor.
Kaç tane renk var?
Kırmızıyı seçelim. Hmm,
Ecrin inek yalamış gibi saçın.
altı tane.
<laughs>
Cancık Ceyda. Bütün gece uyumayacağım. Havuzdan da çıkmayacağım. Tuvalete gitmeyeceğim. Cancık Ceyda. Cancık Ceyda. Cancık Ceyda. Cancık Ceyda. Cancık Ceyda. Cancık Ceyda. Oyuna başlıyoruz. Pimpon geldi. Bunu da zorla çektirmeye karar verdim.
Zorla aldırdı diyelim.
Evet.
Annem aldı derken anne zorla aldı. Bak İkra ne güzel kalp çizmeye çalışıyor. Oo, hangi renk o?
Kırmızı.
Çok güzel gökkuşağı.
Yok mor. Şimdi koluma takıyorum.
Saçın nasıl sence, ne hissediyorsun? Sevdin mi?
Aa, çok acı.
Bence tek bir renk olması daha iyi olurdu, biz gökkuşağı <laughs> gibi yaptık. Mesela sonradan şu pembeleri boyadın ya, onları boyamayacaktın. Değil mi İkra?
<laughs> Ya bu hazırım. Birazcık büyük geldi ama.
Yo, iyi bence. Sık sıkmaması iyi anneciğim.
Bakar mısın? Ne yap?
Aa! <laughs>
Ben de değil arkadaşlar.
Çok tatlı bir şey yapmış.
Unicorn'uydu, benimki de unicorn'du.
Bakayım.
Saatim de mor mor.
Her şeyin mor. Her şeyin pembe hamur oldu.
Evet. Arkadaşlar son bir tane sürpriz.
Otur da görelim yüzünü.
Son bir tane sürprizim var. Bakacağım bakayım be.
Bir de sürpriz yumurta var. Başka bir şey yok galiba.
Ben bu saatimi, ay saat diyor. Olmaz bana bir şey. Bu çok.
Çıkıyor İkra.
Ben bundan yemeklerimden başlayacağım.
Bakmayacağım oyuncağa.
Hı hı.
Merak etmiyor musun?
Merak ediyorum şimdi ne çıkacak, merak ediyor musunuz?
Evet, çok merak ediyoruz. Gösterir misin çıktığını bize de?
Tada!
Ne ki bu?
Bilmem.
Araba tarzı bir şey bu. Yap onu.
Ben de açayım.
Bakalım senin de ne çıkıyor?
Uuu, kilit çıktı ona.
Aa, nasıl kilit oluyor bu?
Hmm, yapışkanı var. Bunu takıyorsun.
Oo, İkra çok güzel bir şey sanırım bu.
Evet bak sana oyuncak çıktı.
Güzel değil dedin ama çok güzel bir şeye benziyor.
Ben sevmedim onu.
Ver ben takayım istersen.
Ben
Çok tatlı bir bebek çıktı. Nasıl sevmedin bunu?
Benimki hazır arkadaşlar.
Hazır değilmiş daha için.
Do.
Hazır dedin. Ne ki bu?
Anahtar.
Bakabilir miyim?
Kilit kilit bu.
Ha, çok ilginç bir şey. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Çok tatlı ve İkra bunu beğenmedi.
Daha var. Şurada bir jilet
Elindeki ne? Bakabilir miyiz?
Aynen.
Bakayım.
Açıyorum.
Ben göstereceğim.
Üzerindeki desene de bakalım.
He he.
Vay, çok. Bunu ablan aldı sana İkra.
Evet meyve suyu. Bakayım bakayım bakayım. Bitmiş. Arkadaşlar bugünkü videomuzun daha sonuna geldik.
Şimdi.
Bay bay. Görüşürüz ve bay bay.